Şaka mı yapıyorsun abi? Adam tüm oyunu kaçarak geçirdi zaten. Bu ne oğlum yani? Nice. Nice, nice, nice.
My favorite part of ruling is the execution.
<laughs> Abi senin ne işin var burada? Burada ne işin var? İnanılmaz maç yani. Rakan'ın burada ne işi var a**ayım ya? Kaybettiğim wave'in haddi hesabı yok ya. Bak hala burada a**ayım ya. Oğlum işin gücün yok mu lan? Git bota git herif. Hadi kanka onu da kes ya. Onu da kes. Güzel. Ben öleceğim birazdan. Aa! <laughs> Allah döndü mü? Yani şu an durumum iyi. Level'ı da düzelttik gibi. Abi ben buradan niye nasıl kaçamıyorum ya hala? Aha kaçtım lan. <laughs> Mallar. <laughs> Oo. <laughs>
Katliam başlasın artık.
Dannilkviat üç Türk Lirası bağış gönderdi. Adamdan yetmiş küsür farm öndeydim aynı.
Bu ilk kule lan. Öldük. Ama vurdurduk. Kule vurdu. Kule vurdu. Yani. Şöyle yapalım. Güzel. İtemlerim bayağı iyi arkadaşlar. Neredeyse roket kemer bitireceğim dakika on dörtte. Hadi lan. Ah be. <laughs> Mal. <laughs> Nasıl fake attım. İyi vurdum.
Hayır! Hayır! Nereye gitti lan? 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 Ne? Nasıl yani? Oğlum duvardan niye geçmedi lan benim şampiyon? Ee, dur bakayım yakalar mıyım? Arkalarından, aa arkalarından geliyorum. Geldim geldim arkalarından. Arkalarından arkalarından. Lan. otuz gold lazım. Oo, adamları sildim koyayım. Oğlum adamları siliyorum lan. Bu arada Mejai'yi alsam yirmi beş yük olmuştu. Ama Mejai'yi alsaydım sıfır yük yapardım ben. Dakika yirmi üç arkadaşlar. Dakika yirmi üçte full build. Bakalım bana en yakın kim var? üç item Irelia var. üç item. iki buçuk. bir buçuk item. bir buçuk item. iki item. iki buçuk item. Oha, öldür koyayım bir de. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan sana? Çocuğa ne oldu? Ah yakalayamadım. <laughs> Oğlum. What? Oğlum. <laughs> La bir dur la, bir dur la. E ama Zhonya bastım. Kaç gold kasmışım çok merak ediyorum ya. on dokuz k gold. on dokuz. Dakika kaç? yirmi altı. yirmi altı dakikada otuz altı k hasar, on dokuz k gold kasmışım. Bayağı iyi. Of ya koyayım ya. Oğlum siz niye böylesiniz ya? Şuna bakar mısın? Abi sorduğum soruyu okur musun? Soru cevaplama aldım. Jaxres soru cevaplama aldım, okurum bir dakika. Abi sorumu okur musun? Soru cevaplama aldım. Abi soru cevaplama aldım. Sorduğum soruyu okur musun please? Abi soru cevaplama aldım. Sorduğum soruyu okur musun?
Aynı şeyleri spamlamış, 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 spamlamış. Abi taşaklarını nasıl taşıyabiliyorsun? Ağır olmuyor mu? Yani bunu mu duymak istiyorsun? Yani ne diyeyim amına koyayım? Allah Allah, çok garipsiniz ya. Millet şey zannediyor sanki böyle soru cevaplama aldığın anda cevaplamak zorundayım o soruyu sanki amına koyayım. Allah'tan bir üç yüz puan falan veriyorsun sadakat puanıyla, soru cevaplama alıyorsun, sorduğun soruya bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. otuz kere abi sorumu cevaplar mısın diye sormuş çocuk bir de bunun için. İnanılmaz. <laughs> Sorun yok arkadaşlar. Karşı takım bilmiyor bunu. <laughs> Bir şey diyeceğim. Normalde Katarina top lane'de Katarina oynadığım zaman Ignite T P, T P Ignite yapıyorum ya. T P'yi D'de kullanıyorum ya. Orada flash olduğunu unuttum ya. E bu ne a**ayım ya? Tipe bak ama. Kü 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 kü. Evet. Sıçtık ya. Kaybettiğim wave'e bak. Ben gene dive yiyeceğim galiba. İyi lan, takım kazanıyor. What? Bu neydi lan? Ben niye gitmedim? Ya abi bu nasıl bir maç ya? Ananı s**eyim. Kanka hadi kes şunu ya. Gözünü seveyim ama. Ne ölümsüz eleman ya. Bırak la. Oğlum bırak la. S**tir git ama. Daha da takip etmez herhalde.
Ay oğlum çok iyi ultiydi ama atamadı lan. Ay. Allah'ım dört kişiyi duvara atar da. <laughs> İkisine birden böyle tak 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 ona tak ama ama ama. Kes onu. Ah bir zıplasabilsen. Ne yaptın lan? Oha bir şey diyeceğim, çok vurdu. Aha. Aman diyeyim. Oğlum bende üç K gold vardı ya. Oyun bitti ama. Bitmedi. G G. Vay be, kazandık lan, hiç beklemiyordum ben kazanacağımızı. Full A D'ydi bir de. Adamlar birazcık dayansa böyle on beş dakika yirmi dakika armor'u abanıp kazanırlardı. Ben iyi vurmuşum bu arada. on dört K vurmuşum neredeyse. İyi gibi. İyi takas attık. üç level'da dalabilirim dümdüz. Adamın phase rush'ı falan da yok. Kaçamaz benden. Flash'ını falan alabilirim. First Strike'la be- beraber de almam lazım. Adam gelecek mi ki? Bu büyük milyonu vermek istemiyorum ama. Ay ananı s**eyim ya. Yani yardık. Herifte otuz tane pot olduğu için gerçekten otuz tane potu var herifin ya. Püf abi bu ne koyayım ya. Bayağı iyi.
Ne? Abone mi geldi?
on bir gold ne ya? Hiç almasaydım keşke. Oğlum ben niye heriften bu kadar az gold alıyorum ya?
Öl bakayım kanka sen de. Oo, bravo sana. on level oldu adam ya. İnanılmaz. Anlamıyorum gerçekten maçı. Gel kanka artık, neyi bekliyorsun koyayım ya. Abi yakalayamıyorum ki herifi. A- koyayım. Bu move speed ne ya? Al gebert a- koyayım ya. Şu F F. Ay kanka anneni s- senin anneni ya. Ya. Güzel lan. iki item'ım. Bak Bel'Veth'te sekiz kill var. Adam iki item. iki kill'im var. sıfır asist. First Strike'dan beş yüz yetmiş beş gold. Buradan yüz altmış gold mu aldım? Galiba. iki item'ım bende. Borçunu falan derken item'de her türlü yetişebiliyorum. Kes onu. Güzel. Bel'Veth'in tipe bakar mısın ya? <laughs>
They'll bleed for the crown. I can't wait.
Abi şaka mı yapıyorsun? <laughs> Ha yapma. Ah. Ah ya. Fiora şey yapmasaydı, o W'yu atmasaydı kesiyordum.
Fuhu. Ben hala birini öldüremedim. Karma'yı öldüremedim. Çara bak, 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 ne yapıyor, ne yapıyor bak. Hareketlere bak. <laughs>
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.